Evet dostlarım, yepyeni bir videoya şu anda hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde ne olmuştu? Dave ölmüştü. Dave öldükten sonra köye dönmüştük ve Kevin'a Dave'in öldüğünü söylemiştik ve dostlarım Kevin bir anda kızmıştı ve defolup gitmişti, ekranda görüyorsunuz. Yani şu anda Dave öldü, Earl kaçtı. Biz de köyde takılmıştık birazcık ve şu an bak duyuyorsunuz değil mi? Katerina hala sana ses geliyor.
Geliyor.
Coco, dostlarım Coco'ların evinin orada, yani Jackson ölmüştü biliyorsunuz ki. Jackson öldükten sonra Coco'nun evinde kalıyordu. Dün dostlarım Jackson'ı gömdük. Allah rahmet eylesin yazmayı unutmayın yorumlara. Şu anda Jackson'ın evinden, yani Coco'nun kaldığı evden müzik sesleri geliyor. Ne alaka?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Gidip bakalım ya.
Sen burada bekle, ben bakıp geleceğim, tamam mı? Çok dikkat çekmeyelim.
Ha, tamam.
Bekle dur. Dostlarım bakın duyuyorsunuz değil mi bak? Lan bu Coco ne yapmış oğlum? Evin camlarını falan... Coco yine ne karıştırıyor dostlarım, bir dakika. Coco yine bir şey karıştırıyor. Ama dur, müzik sesi kesildi. Müzik durdu. Ne oluyor oğlum? Bu Coco ne yapıyor lan? Jackson'ın ölümünü falan mı kutluyor? Manyak mı oğlum bu? Bu evin niye camlarını barikatla kapatmış? Bir dakika. Bunlar Jackson'ın evindeki eşyalar değil mi? Evet. Dostlarım burası Jackson'ın eviydi. Jackson öldü, buraya Coco yerleşti ve Coco Jackson'ın evindeki tüm eşyaları dışarıya niye çıkartmış lan bu? Şu an ne olduğuyla alakalı en ufak bir fikrim yok dostlarım. Hey, lütfen tam şu anda videoyu bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Ne olduğuyla alakalı en ufak bir fikrim yok. Müzik sesi de kesildi. Coco! İçeride misin lan? Ne yapıyorsun oğlum içeride? Lan Coco cevap versene oğlum lan. İçeride misin hey? Coco! Onur! Lan Coco ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yapmıyorum patron ya. Ne oldu, niye evin önüne geldin?
Oğlum ne bir şey yapmıyorum. Sabahtan beri evinden müzik sesleri geliyor garip garip. Oğlum ne yaptın? Evi niye kapattın böyle? Eşyaları niye dışarıya taşıdın?
Sorma patron ya. Jackson'ın evindeki eşyalar bana onu hatırlatıyor da. O yüzden de ben bir süre eve girmeme kararı aldım. Yani evdeki tüm eşyaları çıkardım dışarıya. Evi de mühürledim. Artık bu evde kimse yaşamayacak. Artık bu ev Jackson'ın oldu. Yani zaten Jackson'ın da şimdi kimse yaşayamayacak artık. Ben de kapattım. Ben de artık sokaklarda kalmayı düşünüyorum. Ya da şu Samantha'nın eviydi değil mi? Geçenlerde sormuştum Kevin'e. Öyle demişti. Belki orada yaşarım patron. Olur mu acaba?
Oğlum bak sen bir şeyler karıştırıyorsun, tamam mı? Bak ben bunu anlayabiliyorum. Salak değilim. Daha demin camdan dışarıya bakıyordum. Ekranda görüyorsunuz dostlarım. Geçen bölümün sonunda böyle camdan dışarıya bakarken Minebay çalışanlarının Jackson'ın evine geldiğini gördük. Onlar neredeydin? Onlar niye geldi buraya o zaman? Sen bir şey yapmıyorsan, evi mühürlediysen onlar nerede şu an? Ne yaptın? Onları da mı gömdün?
Yok patron, niye gömeyim? Öyle bir şey yapmadım ben. Onlar Jackson'a taziye için gelmişlerdi. Yani mezarına bakmak için geldiler. Hatta inanmıyorsan bana göstereyim. Arkaya gel.
Tamam göster bakayım, nerede Minebay çalışanları? Bu bir şeyler karıştırıyor dostlarım. Daha demin buradan müzik sesleri geliyordu yani. Daha demin geliyordu. Nerede Minebay çalışanları göster.
Ha, Jackson'ın mezarına gelmişler harbiden.
Demiştim patron ben sana, demiştim işte. Onlar da Jackson'ı çok seviyorlar. Jackson öldükten sonra ona Allah rahmet eylesin demek için gelmişlerdi. Bak işte hepsi burada.
Başınız sağ olsun gençler. Başınız sağ olsun. Yani Jackson'ı biz de çok severdik. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Siz yeni Miami'ye çalışanları başınız sağ olsun. Tamam Kokocuğum, ben şey sandım ya, müzik sesi falan da duyunca hani böyle parti marti veriyorsunuz falan sandım. Ne bileyim ben öyle bir şey olduğunu. Meğersem şey, o müzik sesleri nereden geliyordu acaba? Sen müzik sesi duydun mu?
Yok patron, ben müzik sesi falan duymadım. Yani duysam sana söylerim zaten. Duymadım. Ama duyarsam bir daha sana söylerim. Ben müzik sesi duymadım yani. Sıkıntı yok. Biz birazcık Jackson'ın mezarının önünde bekleyeceğiz patron. Tamam mı? Kendine iyi bak. <laughs>
Dur lan tamam, ağlama tamam. Günahını aldık dostlarım Koko'nun. Tamam ben gideyim en iyisi, siz şey yapın. Tamam hadi görüşürüz. Dostlarım çocuğun günahını aldık. Vallahi çocuğun günahını aldık. Ben ne bileyim mezarına gelmiş Mine Bey. Ben müzik sesleri duydum, siz de duydunuz daha videonun başında. Müzik sesleri geliyordu. Ben de kulaklıktan dinlemeye çalıştım, bu taraftan geliyordu. Yani ben Koko'lardan geliyor sandım o müzik sesi. Çocukların vallahi günahını aldık. Evi mevi kapatmışlar, böyle şey yapmışlar. Bütün eşyaları da dışarıya koymuşlar. Jackson dostlarım tabii ölümü Koko'yu etkiledi yani. Anlayabiliyorum o konuda. Vallahi çocuğun günahını aldık dostlarım. Neyse yani öyle demek ki şey yapmayacağız. Katerina şş, gitme oraya dur.
Dur.
Günahını almışız çocukların. Ben parti marti yapıyorlar sandım. Mine Bey çalışanları Jackson'ın mezarına gelmişler. Hani Allah rahmet eylesin demek falan için çiçek getirmişler.
Aa, düşünceli çocuklar işte.
Vallahi. E peki o müzik sesi nereden geliyor yani o zaman?
Esos.
Bak şu an kesildi dostlarım, müzik sesi yoktu. Daha demin geliyordu bir yerden müzik sesi. Babiler dinliyor diyeceğim, ses buradan gelmiyor. E Kevin zaten gitti, Dave zaten öldü, köyde adam kalmadı yani. Nasıl oldu anlamadım Katerina.
Ya köyün dışından geliyordur belki. Boş ver şimdi. Zaten durdu. Biz gidelim dinlenelim biraz.
Tamam gel dinleyelim dostlarım. Vallahi Koko'nun günahını aldık, ayıp ettik yani. Harbiden ayıp et. Yine geliyor bak, yine geliyor. Bir dakika, vallahi geliyor dostlarım, duyuyorsunuz, siz de duyuyorsunuz. Bak boğuk bir uzaktan bir müzik sesi geliyor şu an. Delireceğim ya. Bak Katerina şu an ses kasıyorum. Sağdan geliyor ya. Vallahi buradan geliyor ya.
Belki dışarıdandır.
Tam bir dışarıya bakalım gel. Dostlarım bu müzik sesi vallahi delirtti beni, yemin ediyorum ya. Bak şu an buraya bakıyorum bak. Müzik sesi bu taraftan geliyor bak. Bu taraftan. Buraya dönüyorum. Bak bu sefer bu taraftan geliyor yani. Jackson evinin oradan geliyor. Bir dışarıya bakalım ne olur ne olmaz dostlarım. Belki dışarıya birileri falan gelmiştir, ne bileyim. Müzik açan vesaire vardır köyün etrafında. Bir bakmak lazım. Gel Katerina. Vallahi delireceğim dostlarım, yemin ediyorum odaklanamıyorum. Videoma odaklanamıyorum şu müzik sesinden. Bak bak. Bak şu an Katerina bak. Bak şimdi buraya dönüyorum dostlarım, ses bu kulaktan geliyor. Buraya dönüyorum, buradan geliyor. Delireceğim ya. Bir dakika bir bakacağım burada bir şey var mı diye etrafta. Yok dostlarım, burada en son biz yarışma videosu yapmıştık Katerina'ya. Onun şeyi var. Yok yani bak. Bak şu an müzik sesi Katerina soldan geliyor. Ulan bu Kokolar bizi trollüyor falan olmasın Katerina. Bunlar kesin müzik müzik dinliyor. Bak orada belki de duygu sömürüsü yaptılar.
Kesin parti veriyorlar o zaman.
Bilmiyorum. Bak yine soldan geliyor müzik sesi. Katerina benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Güzel bir fikir geldi dostlarım. Eğer parti veriyorlarsa Kokolar var ya, şerefsizlik yapmış olurlar. Jackson daha yeni öldü bak. Şu anda bayağı müzik sesi gelmeye devam ediyor. Eve bir gidelim Katerina, sana planımı anlatacağım. Gel görünmeden şuradan eve gidelim direkt. Gel takip et beni. Gel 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 gel.
Tamam tamam geliyorum.
Katerina ile eve doğru yürüdük ve ona planımdan bahsettim. Planım kılık değiştirip Kokoların yanına gitmek ve neler olduğunu öğrenmekti. O sırada Katerina da tam sana yakışacak bir kostümüm var dedi ve şaşırdım. Üst kata çıkıp dolabı açtı ve gördüğüm şey beni şok etti. Katerina'nın dolabında bu giysinin ne işi vardı derken giysi giydim. Evet, bir polis üniforması.
Ya.
<laughs> Bu tip ne?
Katerina çok mu komik? Ne gülüyorsun dostlarım, bana giydirdiği kostüme bakın ya Katerina'nın. Bıyık mıyık da taktı. Bence dostlarım şu an burada plan kurduk bir tane. Planımız şu. Koko'lar evde bir şeyler karıştırıyorlar ve bize yalan söylüyorlar. Bakın eminim bak müzik sesi geliyordu daha demin, duydunuz. Bence dostlarım bunlar evde parti veriyorlar ve bize yalan söylüyorlar. Biz de şimdi ben dedim ki Katerina'ya, Katerina bir kostüm de giyeyim ben, tipimi değiştireyim, onların evine gideyim, olanlara bakayım dedim. Katerina da dedi ki bende polis kıyafeti var. Bir anda bana polis kıyafeti giydirdi ve bıyık da taktı. Şu an çok komik gözüküyorum ve bence benziyorum şu an kendime.
Hayır ya. Güzel de oldu, yakıştı.
Anlamaz mı diyorsun Koko?
Bence anlamaz.
Tamam dostlarım şimdi bakın direkt eve gideceğim. Elime de silahımı aldım bakın. Direkt eve gideceğim, böyle sesimi de değiştireceğim. Koko'ya bir troll edeceğim bakalım. Bak sesimi şöyle yapmayı düşünüyorum Katerina.
Açın kapıyı, polis geldi. Açın kapıyı.
Güzel değil mi ses?
<laughs> Olur.
Tamam dostlarım sesimi böyle yapacağım.
Olur olur.
Bence anlamazlar. O zaman Katerina ben direkt eve gidiyorum. Kokolar ne çeviriyor bir bakalım dostlarım. Polis kılığında bir eve gireyim de Koko'yu bir altına bir yaptıralım. Bir altına bir püf diye bir yapsın. Ondan sonra ben bu Koko'yu görürüm. Tamam Katerina benden haber bekle, tamam mı? Orada içeride ne olup ne bitiyor her şeyi öğreneceğim, bakacağım. Ondan sonra hepsinin içinden geçeceğim. Sen bekle burada.
Tamam, ben buradayım.
Dostlarım Jackson ölmüş. Jackson öldükten sonra bak, bak yine müzik sesleri geliyor. Duyuyor musunuz bak bak. Dışarı çıktım bak yine boğuk müzik sesleri geliyor bak. Bak duyuyor musunuz sesleri? Bak gittikçe yakınlaşıyor dostlarım. Kesin bak bunların evde bunlar parti veriyor işte şerefsizler. Bir dakika arkadalar mı? Bak mezarın orada yoklar dostlarım. Mezarın orada yoklar. Mezarın orada yoklar. Ben size söyledim, mezarın orada yoklar. Tamam şimdi troll vakti, bekleyin. Şimdi troll vakti, göstereceğim onlara neymiş bu olay. Bekleyin. Bak müzik sesi bangır bangır müzik geliyor dostlarım. Bakın şu anda bildiğin evden geliyor müzik sesi. Bekleyin sesimi açacağım. 3, 2, 1.
Açın kapıyı, açın. Kapıyı açın bakayım çabuk. Kapıyı açın. İçerideki...
Müzik sesi kesildi. Dostlarım müzik sesi kesildi. Müzik sesi kesildi bakın.
Kapıyı çabuk açın. Açın kapıyı.
Ne oluyor ya? Merhabalar. Siz kimsiniz acaba?
Ben memur Tenpenny. Burada ne oluyor bakayım? Şikayet geldi. Şikayet geldiği için de ben geldim.
Memur Bey burada bir şey olmuyor. Biz arkadaşlarımızla eğleniyorduk da parti yapıyorduk. Bir şey olmuyor yani.
Burada parti yapamazsın kardeşim. Burada parti falan olmaz. Aç bakayım sen şu bariyeri. Çabuk aç bakayım şu bariyeri sen bakayım. Aç bakayım şurayı. İçeriye kontrol yapacağım. Arama iznim var.
İyi tamam, ben açayım o zaman memur bey. Ben hemen açayım.
Aç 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 bakayım aç. Heh, aç bakayım şu kapıyı. Oo gençler. Oo gençler. Siz ne yapıyorsunuz? Siz niye soyundunuz bakayım öyle ha? Niye soyundunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne işler karıştırıyorsunuz burada siz bakayım? Niye soyundunuz? Sen şimdi bakalım burada senin adın ne bakalım koçum? Adın ne senin?
Benim adım Koko. Biz burada parti veriyorduk yani kimseye bir zararımız da yoktu memur bey. Ayrıca isterseniz ben patronumu çağırabilirim. Bu köy ona ait yani ben de burada bu ev benim değil. Yani bu köy bana ait de değil. O yüzden de ben istiyorsanız patronumu çağırayım. Patronum sizinle konuşsun. Patronuma her şeyi söyleyebilirsiniz. Biz burada yasa dışı bir şey yapmıyoruz memur bey. Biz sadece burada parti yapıyoruz ya.
Kardeşim sen laftan anlamıyorsun herhalde. Burada parti falan yapamazsın. Burası özel mülk. Yani burada şikayet var. Şikayet geldi. Biz de o yüzden de buraya baskına geldik. Hey sen! Şşş! Cıbıldak! Niye hala sen bakayım bataryada oturuyorsun? Kalk bakayım oradan, kalk oradan!
Kalk oradan, çık oradan bakayım. Çık oradan. Hala orada bir de yüzsüz gibi oturuyor. Kalk geç arkadaşlarının yanına çabuk. Kaç arkadaşlarının yanına. Terbiyesiz seni, geç oraya. Şimdi güzel kardeşim, parti yapamazsın burada, bu bir. İkincisi, bu adamlar neden çıplak? Bu adamların çıplak olması enteresan koçum. Şş. Sen bir bana bak bakayım, sen niye çıplaksın? Şş, sana söylüyorum. Kırmızı gözlü. Sen niye çıplaksın? Cevap ver bana bakayım. Sen bir bana bir cevap versene. Sen niye çıplaksın? Burada köyde şeyler mi yapıyorsunuz? Niye çıplaksın sen burada? Komiserim sıcak oldu, üstümüzü çıkardık o yüzden. Yapma ya. Daha yaz gelmedi koçum benim. Şimdi burayı topluyorsunuz, tamam mı? Terbiyesiz köpekler size. Topluyorsunuz burayı.
İsterseniz memur bey ben gideyim de bir patronumu çağırayım. O sizle bir konuşsun. Öyle yapalım olur mu? Ben birazcık gerildim de.
Öyle bir şey yok. Patronu falan çağıramazsın sen. Nereye çağırıyorsun? Dur bakayım, dur, kaçma, nereye kaçıyorsun? Bak sıkarım.
Patronumu çağırıp geleceğim.
Dostlarım çok kötü trolledim. Bakın şu an delirdi. Koko altına sıçtı. Gördünüz mü? Koko direkt bana altına sıçtı. Sesimi bayağı iyi değiştirdim. Koko direkt altına sıçtı. Dostlarım şimdi içeriye girip diyeceğim ki bunları üstünüzü falan giyinin, dans etmeye başlayın diyeceğim. Bakın iyice troll edeceğim bu doğum günü partisi. Ne partisi yapıyorlar, kutluyorlar mı Jackson öldü diye bilmiyorum ama şimdi ben bir troll devam edeyim, bekleyin. Koko kaçtı direktman, büyük ihtimalle eve gitti dostlarım, bana haber verme yani köyün sahibine haber vereceğim falan dedi. Büyük ihtimalle dostlarım beni arıyor gitti orada. Bir de beni anlamadı yani, bakın ben Boralo'ya da gayet şu an benziyorum ama sesimi falan değiştirdiğim için ve bıyık taktığım için herhalde benim kim olduğumu anlamadı. Herhalde eve falan gitti dostlarım, beni arıyor şu anda. Bana şikayet edecek polise. Ama ben polisim. Çünkü bana şikayet edemeyecek. Ben çünkü polisim.
Lan! Giyinin bakayım çabuk üstünüzü. Üstünüzü çabuk giyinin bakayım. Çabuk üstünüzü giyinin, dans edin bakayım. Çıkın şu platformlara, dans ediyorsunuz. Haydi. Hadi yürü. Çık dışarı yürü. Hemen dans ediyorsunuz, yürü. Ah gençler, evet ha. Böyle böyle dans edeceksiniz işte. Böyle dans edeceksiniz. Oh hoppa hoppa. Müzik falan açılmıyor mu burada ya? Müzik falan açamıyor muyuz? Müzik açmıyor muyuz gençler? Dans etmeye devam edin. Güzel güzel. Güzel. Çok iyi. Müzik nasıl açıyoruz oradan? Ha? Nasıl açıyoruz müzik oradan gençler? Cevap versenize.
Memur bey, memur bey, çıkın dışarıya. Bu eve girmeye size kim izin verdi?
Pardon da siz kimsiniz? Benim arama iznim var.
Arama izniniz mi var? Nerede?
Arabada kaldı yani. Siz kimsiniz hanımefendi? Ben buraya arama izni yapmaya geldim.
Neden dans ediyor ki bunlar?
Katerina abla, bu polis gerçek mi? Bence gerçek değil. Çünkü baksana tipi çok kötü. Ve ayrıca polisler bıyık bırakmazlar. Polislerin bıyık bırakma yasağı var. Yani büyük ihtimalle bu polis değil Katerina abla. Bir düşman olabilir. Ben senin polis olduğuna falan inanmıyorum. Ayrıca arkadaşlarım içeride dans ediyorlar. Ben de dans etmek istiyorum.
Bak çocuk, seni ayağımın altına bir alırım, görürsün polis kimmiş gerçekmiş. Saygısızlık yapma memur bey.
Yaklaşma, yaklaşma çok ona. Arama iznini göstersene sen be.
Arama iznim yok benim hanımefendi. Arama iznim yok benim. Ve burada müzik olmayacak.
O zaman
Bak dans ediyorlar içeride, gördünüz mü bak. Müziksiz dans edecekler. Müzikle dans etmeyecekler. Böyle bir şey yok.
arama izniniz yoksa buradan çıkın lütfen.
Yapma ya, ne yaparsın tam olarak? Sen benim silahımı gördün mü? Tutuklarım sizi bak ha. Haberiniz olsun.
Buradan çık çabuk dedim.
Aynen öyle, çık buradan. Yoksa senin beynini uçururuz. Biz buranın polisiyiz. Sen buranın polisi değilsin. Sana var ya uçan tekme atarım, sonra suratına sıçarım seni, söyleyeyim. Kakamı yaparım ve kokudan ölürsün. Bu Uzi var ya, elimde görmüş olduğum bu Uzi. Bu Uzi'yi senin afiş aranız Katerina abla.
Koko tamam. Dur. Sen çık git buradan hadi.
Siz göreceksiniz, bekleyin, siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz, geleceğim buraya ben, geleceğim. Geleceğim buraya.
Dostlarım Katerina niye trollümü bozdu? Benim geldi racon kesti bana ya. Ne güzel polis trolü yapıyordum, geldi trollümü bozdu ya. Katerina da trollüyor beni dostlarım bakın. Ne güzel bunları korkutuyordum, polis taklidi yapıyordum ve direktman geldi trollümü bozdu. Ha delireceğim şimdi. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Ben ama onlara gününü gösteririm dostlarım. Katerina da trolleyecek. Katerina da trolleyecek. Bakın göreceksiniz bunu. Onu da trolleyeceğim. Benim trollümü bozdular. Onların ben de trollünü bozacağım. Benim trollümü bozmayacak dostlarım Katerina. Şu anda bakın Koko'ya sinirlenmediğim kadar Katerina'ya sinirlendim. Çünkü trollümü bozdu. Ben şimdi ona neymiş troll bozmak göstereceğim dostlarım. Bekleyin. Önce şuradan bir gözükmeden evime gideyim. Lan bir dakika, Bobby değil mi? Arkasında da Bot V4 var. Bobby nereye gidiyor? Bir dakika dostlarım, Bobby ayaklanmış. En son Bobby hastaydı, bir dakika. Bobby botuyla bir yere gidiyor. Bobby en son dostlarım kurşun yemişti ve vurulmuştu. O zamandan beri Bobby'yi görmemiştik. Yani ayakta görmemiştik. Baya ayaklanmış, üzerine tişört giymiş, botuyla bir yere gidiyor bakın. Bot V4 geri dönmüş dostlarım. Bot V4 de en son herhalde hatırladığım kadarıyla Mimik Evrenin portalının önünde bug'da kalmıştı. En son Dave'i bulmak için onu kullanmıştık, ekranda görüyorsunuz. Bobby nereye gidiyor lan acaba? Vallahi merak ettim dostlarım. Yorumlara fikirlerinizi yazın bakın. Bobby üzerine tişört geçirmiş. Bobby'nin üzerine tişört geçirmiş dostlarım ve direktman botuyla beraber bir yere gidiyordu. Yani iyileşmiş demek ki. Demek ki iyileşmiş. Neyse artık o dostlarım başka bir videonun konusu. Bu videoda Koko'yu ve Katarina'yı trolleyeceğiz. Ben içime şu an bayağı dert oldu yani ciddi. Katerina arıyor. Alo?
Alo?
Katerina sen niye benim trollümü bozuyorsun? Ne yaptın sen?
Ya boş ver hadi, partideyim şu an, gel sen de.
Ne geleceğim Katerina partiye, manyak mısın ya?
Niye ki?
Benim farklı planlarım var. Hadi sana iyi eğlenceler. Dostlarım manyak bir de gitmiş orada partiye ya, böyle bir şey var mı? Hani Koko'ların ne yaptığını öğrenip onları trolleyecektik ya. Katerina dostlarım bir beni trollüyor bir Koko'ları trollüyor, delireceğim şimdi. Ben onlara gününü göstereceğim dostlarım, beklesinler. Ben onlara gününü göster... Cassandra niye ağlıyor? Oğlum ne oluyor lan? Daha demin Bobby ile Batu dostlarım dışarıya doğru gittiler. Cassandra da burada ağlıyor. Bir dakika ne oluyor ki anlamadım. Cassandra. Hey şş. Allah! Get out. Git buradan yazdı. Aman bana ne, ne oluyorsa dostlarım bilmiyorum. Bobby ile demin bot dışarıya çıkıp gitti. Cassandra da ağlıyor. Çok enteresan. Niye böyle oldu anlamadım. Herhalde kavga ettiler dostlarım Bobby ile ve Cassandra. Aa bakın evin kapısını kapatmışlar, görüyor musunuz? Bak evin kapısını kapatmışlar, içeride partiliyorlar. Ulan var ya dostlarım bir dakika ben şeyi hatırlıyorum. Bakın kamera monitörü elime aldım. Şöyle bir şey hatırlıyorum. Galiba az önce dostlarım içerideyken gördüm. Ekranda görüyorsunuz. Galiba dostlarım demin içeride etrafa bakarken bir tane kamera gördüm. Güvenlik kamerası. Ben bir ara Jackson'ın evini güvenlik kamerasıyla izliyordum ve benim kamera monitörümde o güvenlik kamerasının kayıtlı olması lazım. Yani aslında şu an direktman güvenlik kamerasının içeride ne olduğuna bakabilirim. Önce bir eve gireceğim, bekleyin. Yanılmıyorsam Jackson'ın evinde bir güvenlik kamerası vardı ve o güvenlik kamerası da... Katerina buraya ne yapmış?
Kapıyı kırıp buraya bariyer koymuş. Ve o güvenlik kamerası da benim kamera monitörümde kayıtlıdı diye hatırlıyorum. Bir bakmam lazım. Tam burası buranın kamerası. Burası buranın kamerası. Burası buranın. Dört nerenin? Bu tarafın. Aa dostlarım bakın işte burası bak. Lan Koko'ya bakın dostlarım, Koko bir şey içiyor. Dostlarım Koko bir şey içiyor lan, ne yapıyoruz burada, partiliyorlar, şuraya bakın. Oh dans mas, ben şimdi size gününüzü göstermez miyim lan? Ben şimdi bak Koko'ya bakın dostlarım, bir şey içiyor bakın, görüyorsunuz mu? Ulan ben size gününüzü göstermez miyim? Bak Katerina da orada dostlarım, bakın Katerina da orada, görmediğimiz biriyle konuşuyor herhalde. Bak Katerina da orada, görüyor musunuz? Bildiğiniz evde partiliyorlar şu anda. Ulan ben size gününüzü göstermez miyim be? Ben size gününüzü göstermez miyim be? Beklesinler dostlarım, onların o parti nasıl başına yıkıyorum göreceksiniz siz şimdi bak. Bak yine müzik sesi geliyor bak. Bak yine müzik sesi duyuluyor. Müzik de açmışlar. Resmen dostlarım Jackson öldü, parti yapıyorlar, delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Bekleyin bekleyin, ben şimdi onlara ne yapacağımı biliyorum. Bekleyin siz sadece bekleyin dostlarım. Ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Şuraya gel. Abi el hareket yap. Abi el hareket yukarı. Tamam çıktım. Şimdi dostlarım onların bir tavanı kafalarına çökerteyim de bir kendilerine gelsinler. Bensiz parti yapmak neymiş? Koko'nun mezarının önünde parti yapmak neymiş görsünler. Bakın şu an hala müzik sesleri geliyor. Yani nasıl yapabiliyorlar bunu bilmiyorum ama Koko bana yalan da söyledi. Beni polis olarak da trollümü bozdu Katerina. Şimdi onlara gününü göstereceğim. Hazır mısınız? Dostlarım tavana direktman örs yağdıracağım. Bayağı bir örs yağdırdıktan sonra tavan dayanamayacak ve çökecek ağırlıktan bam diye tavanı kıracağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Başladım. Heh, yağmaya başladı. Şimdi o tavanı bir kafanıza bir kırayım da partinizi bir başınıza yıkayayım sizin ha. Heh, ben sizin bir partinizi başınıza yıkayayım dostlarım. Şu anda bakın random bir şekilde örsleri yağdırıyorum. Örsleri random bir şekilde yağdırıyorum. Yağdır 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 yağdır. Oh! Oh! Ne zaman kırılıyor lan bu tavan? Ne kadar dayanıklı bir tavan oğlum bu. 200 tane örs yaptırttım, hala niye olmuyor? Hadi abi hadi. Oldu! Tavan çöktü dostlarım, tavan çöktü. Tavan çöktü vallahi, tavan çöktü. Tavan çöktü, tavan çöktü. Kafalarını örs düştü hepsinin. Dostlarım hepsinin kafalarını örs düştü. Let's go! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hepsinin kafasını örs düştü. Büyük ihtimalle hepsinin örslerin altında kaldı. Hepsi büyük ihtimalle örslerin altında kaldı. Katerina birazdan arar dostlarım. Ne yaptın sen ya demeyi arar direktman. Lan geliyor bunlar. Lan nasıl olabilir dostlarım? Katerina, Koko ve bir tane de çalışan geliyor. Allah kahretsin, dur geliyorlar. Dur gözükeceğim, geliyorlar. Oğlum nasıl geliyorlar lan bunlar? Dışarıya çıktı. Bir dakika, bunlara elektrik ok atsam olur mu? Elektrik ok atayım. Geliyorlar mı? Bir dakika durun dostlarım. Beni görmemeleri lazım. Beni görmemeleri lazım. Aa dur, bir tane şey çıktı. Çalışan çıktı. Koko da orada. Ben şimdi size elektrikli ok atayım da. Siz gününüzü bir görün. Aha vurdum. Vallahi ikisini de vurdum. Dostlarım titriyorlar. El hareketi. El hareketi. Öz! Let's go! Let's go! Let's go! Düştü. Koko da düştü. Koko da düştü. Dur. Beni gördüler mi bilmiyorum. Dostlarım herhalde görmüşlerdir. Tamam dostlarım, ikisini de aşağı düşürdüm. Katerina nerede, onu da düşüreyim. Katerina neredesin Katerina? Dur beni duymuyor şu an. Şey yapacağım dostlarım, bekleyin. Direktman komiser olarak konuşacağım. Bakın izleyin şimdi, komiser olarak konuşacağım.
Ya ne sandınız? Gördünüz mü? Şimdi ne yapacaksınız bakalım? Ne yapacaksın? Keltoş!
Ne oluyor? Komiserim siz mi yaptınız?
Duydunuz mu Koko'yu?
Ben yapmadım. Patronum boralo yaptı. O artık seni sevmiyor.
Hı? Nasıl yani? Patronum bana böyle bir şey yapmaz ki.
Yaptı işte bak. Artık boralo seni sevmiyor demiştim. Ha, inanmıyorsan istiyorsan bekle yanına gelsin.
Dostlarım sesimi kapattım. Dur beni görmesinler dostlarım, şimdi ben Koko'ların beynini yakacağım. Komiser olarak konuştum ama bunu Boralo'nun yaptığını söyledim. Şimdi Boralo olarak yanlarına gideceğim. Bakalım tepkileri ne olacak var ya. Onlar dostlarım benim troll yapmama izin vermiyorlarsa alayını trollerim. Benim adım trollcü Boralo. Beni tanıyorsunuz dostlarım. Alayını troll diyeceğim şimdi, bekleyin. Önce şu komiser kıyafetinden bir kurtulmam lazım. Bekleyin, şundan bir kurtulayım. Heh tamam, kurtuldum. Şu anda bakın normal kendi karakterime geri döndüm. Dur abi şimdi bekleyin. Direkt ben içeriye giriyorum buradan. Şimdi Koko'ya dostlarım sanki örslerip komiser konuştu ama sanki boralo yağdırmış gibi geleceğim. Sonra boralo olarak gittiğim zaman da diyeceğim ki ben örs mörs yağdırmadım. Yani Koko'nun beynini yakacağım. Katena'nın da aynı şekilde beynini yakacağım. Peki şu an Katena nereye gitti? Daha demin arkada bir yerdeydi o da, şu anda onu... Ha dur, Katena geliyor. Katerina!
Ne yaptın sen? Niye partiyi mahvediyorsun?
Neyi mahvettim, ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ne yaptım onu söyle bari.
Bilmemezlikten gelme bana.
Neyi bilmemezlikten geleyim Katerina? İki tane zurna dürüm yemeye gittim.
Mahvoldu parti.
Ne oldu ki?
Örs yağdırdın gelip.
Ben yağdırmadım Katerina, manyak mısın? Ne ben öyle bir şey yapmadım.
Bak yalan söyleme bana.
Niye yalan söyleyeyim Katerina? Ben dedim ya sana iki yemek yemeye gittim geldim. Sen partideyim dedim, ben de o zaman benim başka planlarım var dedim. Gittim yemek yedim geldim.
Nasıl sen değilsin ya?
Değilim bak, hatta kokolar da orada bak. Kokoların da üzerine örs yağmış. Herhalde Bobby falan yapmıştır, bilmiyorum.
Of neyse tamam dur. Çalışanların üstü de örs olmuştu. Onları kurtarıp geleceğim ben.
Tamam onları kurtarsan. <laughs> Dostlarım hepsinin beynini yakacağım, bekleyin. Lan Koko! Şşş! İyi misin lan, ne oldu size oğlum?
Ya patron sorma ya. Bize niye örs yağdırdın?
Lan ben size örs falan yağdırmadım oğlum. Nereden çıkartıyorum böyle şeyleri?
Hayır patron, bize örs yağdırdın. Daha demin komiserle konuştuk. Komiser vardı bir tane burada. Onun sesi geldi. O senin bana örs yağdırdığını söyledi.
Hayır oğlum ben örs falan yağdırmadım, manyak mısın sen? Ben sana niye örs yağdırayım? Lan çocuğun üzerine de örs yağmış. O komiser nerede? Koko onu gördün mü?
Yok patron, görmedim ama eğer onu görürsem beynini ezeceğim. Kafasını kopartacağım onu. Yani komiserdir diye saygı duyalım dedik ama şu halimize bakar mısın ya? Komiser nasıl örs yağdırabilir ki? Sen yağdırmadıysan o zaman o mu yağdırdı yani?
Vallahi orasını bilmiyorum Koko, dur seni kurtarayım dostlarım. Koko'ya birisi örs yağdırmış. Kim acaba? Anlamadım ki ben de. Dur hemen seni ben bir kurtarayım Koko'cum ya. Vallahi dur. Bekle dur hemen kurtarıyorum seni. İyisin iyisin, bir şeyin yok. Bir şeyin yok değil mi? Karnın falan acıyor mu lan? Çık oradan. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim patron. Ama o komiseri bulursam geberteceğim yani, onu söyleyeyim. Şu tişörtümün haline bak ya, yeni tişört bile alamadım daha kendime. Partim berbat oldu biliyor musun patron? Tavan kırıldı, herkesin üzerine örs yağdı. Çok kötüydü. Sen bunu yaptın sanmıştım ama demek ki komiser yapmış.
Komiser öyle bir şey yapamaz da büyük ihtimalle, ya da yapabilir bilmiyorum. Belki de komiser yapmıştır. Neyse o komiseri buluruz. Şu arkadaşını da kurtarayım senin, bekle. Dostlarım işe bakın ya, Koko'ya örs yağdırmışlar. Çok yani terbiyesizlik. Kim yaptıysa bunu gerçekten. Onu yakalayacağım Koko, merak etme. Neredesin lan ha? Onu yakalayacağım, merak etme. O komisere göstereceğiz gününü, kim kime örs yağdırıyormuş. Sen bekle, şu arkadaşını da kurtarayım. Heh tamam, arkadaşını da kurtardım. Heh bu Miami çalışan değil mi o? Nereye gidiyor lan Koko?
Dur lan bekle, nereye gidiyorsun? Beklesene ya, nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Patron herhalde bu korktu birazcık. Kafasına örs yağdı ya, beyin fonksiyonları da ölmüş olabilir.
Tamam oğlum bırak, arkadaşın korkmuştur, gitsin boş ver gel. Gel boş ver Koko, Katarina'nın yanına gidelim gel. Herhalde arkadaşın korkmuş. Yani örs yağmış ya kafasına. O komiseri de buluruz birazdan, merak etme. Dostlarım bir Katarina'ya bakacağım. Katarina en son herhalde bazı çalışanların kafasına örs düşmüş. Onları kurtarmaya gidiyordu. Sıkıntı yani Koko, bayağı iyi ölmemişsiniz.
Patron benim içim rahat etmiyor hiç. Ben o komiseri bulup gelsem olur mu? Yani şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Geberteceğim o komiseri. Gerçekten içinden geçmezsen benim adım da Koko değil. Ben dolap dereciyim, sen biliyor musun patron? Bana sarı Koko derler. Ben gerçekten sidik gibi bir adamım. Şimdi o komiserin üzerine işemeye gideceğim.
Oğlum dur tamam, sakin ol. Gidiyor mu?
Evet gidiyorum patron. Görüşürüz, güle güle.
İyi Koko, görüşürüz, kendine iyi bak. Umarım dostlarım komiseri yakalar yani, inşallah komiseri yakalar ama bilmiyor ki komiser benim ya dostlarım, işte herkesin böyle beynini yakarım. Ben Katerina bir tarafa gitti, Koko bir yere gitti. Yani Boralo'yla troll olmaz. İnsanlar bunu hala anlayamamışlar. Boralo'yla troll olmaz. Boralo sizi trollerse beyinleriniz yanar. Evet şimdi bir Katarina'nın yanına gidelim bakalım Katerina ne yapıyor. <laughs> En son dostlarım herhalde herkesin üzerine örs düşmüş, onların örslerini kaldırmakla uğraşıyordu. Katarina'm iyi misin? Neredesin? İyi misin Katarina'm?
İyiyim de çalışanlardan kimse yok etrafta. Daha az önce örslerin altındaydılar.
Nasıl yok ya?
Yoklar bayağı.
Daha demin çalışanların üzerine örs düştü, şu an yoklar mı diyorsun yani?
Evet. Hepsi buradaydı.
Örsler kırılmadıysa kaçamazlar ki, bir dakika. Bu çok garip. Aşağı falan baktın mı? Buradalardır belki, kaçmışlardır.
Ya, bilmiyorum ki. Fedri, yoklar ya. Burada mısınız?
Bir gelsene Katerina, bak burada. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Eminsin değil mi bak çalışanların üzerine örs düştüğüne?
Evet. Ne bu?
Burada tünel var. Bu tünel daha demin var mıydı?
Hayır, yoktu böyle bir şey.
O zaman çalışanlar kaçmış Katerina.
Niye kaçsınlar ki?
Ne bileyim, anlamadım ki. Katerina bir arkamda kal, bekle bakayım. Dostlarım şu anda enteresan bir olay yaşanıyor. Herhalde çalışanlar kaçmış Katerina. Ya çalışanların üzerine örs düştü diye herhalde kaçmışlar. Bakın burada bir tünel var ve bu tünel daha önce yoktu. Arkamda kalsaydı benim ne olur ne olmaz. Bir bakacağım, bekle.
Bak kaçırttın onları işte örs yağdırıp.
Bir dakika. Çalışanlar burada. Bir dakika, bunları kim kapattı lan buraya? Katerina Kevin. Kevin geldi Katerina. Katerina Kevin geldi. Kevin geldi. Kevin geldi. Bir dakika, bu Kevin'in şey demir parmaklı bunlar. Kevin şeyi bunlar.
Kevin mı?
Hatırla. Kevin bize kızmıştı Dave'ini öldürdüğünü söylediğimiz zaman. Katerina daha deminki örsleri ben yağdırmıştım ama bunu ben yapmadım.
Ama niye böyle bir şey yaptın?
Sizi trollüyordum. Bir dakika, bunu ben yapmadım. Ne oluyor lan? Şaka mı bu? Bunu ben yapmadım Katerina. Şu an bunları kurtarmamız lazım. Bir dakika dur. Kevin burada. Katerina Kevin burada. Tuzak kurmuş olabilir. Kevin çok kızgındı dostlarım en son hatırlayın. Kevin aşırı kızgındı. Belki de bir tuzak falan kurmaya çalışıyor.
Niye böyle bir şey yapıyor ya şu an?
Bir dakika Fedri bir şey diyeceğim. Fedri bir sakin ol. Bilmiyorum Katerina dur. Çok korkmuşlar ya da bunlar...
Kevin orada. Hala kızgın halde. Katana geri çekil. Saldırabilir, Katana geri çekil. Elinde kazması var, kılıcı yok. Can we talk Kevin? Kevin bir konuşabilir miyiz? Kevin bir konuşalım mı? Ne diyorsun? Gel bir konuşalım. İstersen konuşabiliriz. Yani şu an bize kızgın olduğunu biliyorum dostlarım Kevin'in ama bize kızmasının gerektirecek bir şey yok. Konuşalım. We didn't kill Dave. Biz Dave'i öldürmedik dostlarım. Büyük ihtimalle Kevin bizi yanlış anladı. Dave'i öldürdüğümüzü sandı ben öyle söyleyince. Earl killed. Earl killed him. Earl Dave'i öldürdü. Biz öldürmedik. Yani yanlış anlama. Aramızın bozulmasını istemiyorum dostlarım Kevin'la. Yani o yüzden anlaşabiliriz bence. Kevin istiyorsan bunu da kır. Umarım cevap verir. Üzülecek bir şey yok yani. Kevin? Cevap verir misin? Aaaa!